Nitro şovu yapacağız. İşte izleyin. Biz ikimizin katkılarıyla yapıldı.
Biz Muhammed Görkem Öztürk ve Muhammed Kadir Kartal.
İkimiz. Muhammed. Biz ikimiz.
İkimiz de arabayı süreceğiz ama uçma ve drift benim.
Evet. İlk baş arabayı
Onu
şimdi arkadaşımız uçmayı yapacak.
bakın.
Evet. Herkes bakın.
Nitro falan yok.
İbreye bakın. Nitro yok ama son, son derece bastı. Çok güzeldi. Evet. Şimdi ben alıyorum. İşte izleyin.
Şimdi Muhammed arkadaşımız alıyor.
Şimdi kamerayı çeken ise Görkem arkadaşımız. Buyurun.
Evet, ben çekiyorum. Bakalım arabayı onar.
Evet. Görkem arkadaşımız arabanın anasını ağlatmış. Bekleyin şunu düzelteyim ben.
Ve şimdi arkadaşımız nitro basmadan hız şifresini hız yapacak. Hızlandıracak arabayı.
Şu ana kadar bunu kimse yapamadı.
Şifre mifre yok. Bu MTA San Andreas, hatta bakın.
Kendimiz onardık yani kendimiz yaptık. Bulduk yani.
Kendimiz oyunu bulduk. Kendimiz hileyi yaptık. Bakın şimdi.
Evet, izleyin.
Hem nitro yok hem ibreye bakın en son. Öyle bir şey olamaz.
Evet. Bir saniye. <laughs> Az farkla kaçtı, az kala gidiyorduk ya. Evet. Şimdi ben arabadan çevireyim. Şimdi ben bir kez şunu da şey yapayım ben.
Tekerlek patlatıp çıkaracak arkadaşım.
Evet.
Şimdi dur, dur gör Muhammed Bey.
Evet, arabamızın adı Spara.
Olur. Supra yanlış söyledi arkadaşımız. Ve şimdi tekerler patladı. Çıktı. Bir tekerimiz çıktı. İkinci çıktı. Üçüncü çıkacak mı? İsterseniz beklemeyelim. Uzun sürebilir.
Aynen. Beklemeyelim. Sizi zahmete bırakmayalım.
Onaralım şimdi. Şimdi ben drift çekeceğim kendimiz. Şimdi ben drift çekeceğim. Ben oynuyorum. İyi izleyin.
Ben de şey yapacağım. Değişik değişik. Bak şunu yapacağım. Evet, izleyin lütfen.
Çok güzel izleyin. Şu an ben buradan iyi güzel oyun yapıyorum. O yüzden. GTA San Andreas'te de var.
Evet, arkadaşımız drift yapacak. Bu sadece MTA 4'te olur. Yani GTA San Andreas'te yapamaz.
Ay MTA San Andreas.
MTA San Andreas pardon. Yani GTA 4'te olur bir tek. GTA San Andreas falan olmaz.
İşte ben biraz acemi olduğum için daha oyunu yeni öğreniyorum. O yüzden bilmiyorum. Şu an arkadaşımız 20.000 yaptı. Evet, 21.000, 22.000.
Drift'i gösterir misin kanka?
Anlaşılmıyor ama ben size gerçeği söyleyeyim. Evet, az önceki 25.000 ile bitti.
Yakınlaş.
Evet, şimdiki şu an 7.000, 9.000'e 10.000. Şimdi tekrardan yapıyoruz.
Drift hızlı geçtiği için
Evet, bu son tek şansı ve bitti. Şimdi ben size ilginç bir gösteri yapacağım.
son bir uçmayla bitiriyorum bu işi.
Peki, bekleyelim.
Uçma değil de drift yani. Şaka yaptım. Şaka yaptım acılar. Şimdi bakın kankiştom çekiyor benim yani. Adamı var ya tokat delisi yapar tokat. Ben ne yaparım gerçi. Şimdi arkadaşımız küçük bir gösteri. Drift yapacak. O da benim gibi yapmak istiyor.
Ay, drift değil, drift değil.
Ne yapmaya çalışıyorsun kanka?
Size de söylemeyeceğim. İzleyin, sürpriz.
Ne yapıyorsunuz? Sorabilir miyiz Mami Bey? Arabaya bakın ya. Çatı çok seksi. Ananı.
Olmadı, pardon, olmadı.
Oradan uçulmuyor. Bilmiyorum boğazma. <laughs>
Olmadı, özür dileriz.
Hiç olamıyorum değil mi?
Başka bir şey yapacağım.
<laughs>
Bu da kendini bir şey sanıyor ama güzel arkadaşımız.
Ne güzel tekerlerini falan yapmışım. Ama boş ver. Gene aynı çıkıyor. Bir renk falan yapmıştım ben ya. Boş ver. Oluştur diye deli. Unuttum. F1'e bas ya.
Evet, daha da güzel bence.
Aynı araba.
Aynı araba ama. Evet. Bir saniye.
Çok uzun olduğu için sizden özür dileriz. Ne olur özrünüzü kabul edin. Arkadaşımız da benden özenti bir uçma şekli yapıyor yani.
Evet.
Hadi hadi be çarptık.
Evet, son bir drift yapacağım. Ve sonra size elveda arkadaşlar.
Hadi. Şimdi.
Yapıyorum oğlum, bekle.
Oley oley. Yürüdü. Yürüdüm gidi.
Evet, yaptık. 771 oldu ama bir saniye.
Göremedik.
Ve hepinize izlediğiniz için teşekkürler. Ve hepinize bay bay.
Ve işimiz çektik kardeşler. Bay bay. İyi geceler.